Merhaba dostlar. Bugünkü dersimiz Tam Zara adlı bir oyun havası. Erzurum yöresine ait. Onu göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi la sol, yine orta boş sol, la sol, la si do re si. Tekrar ediyorum. La sol, la si do re si. Do'yu istiyorum şurada. Re si do re mi re. Re derken re'yi ve sole çarparak yapıyorum. Şu şekilde. Yani şöyle yaparsak sol sesi gelir ama sadece üstüne vurursak mi re. Tekrar ediyorum. La sol la si do re si do re mi re. Şuradaki do'yu da uzatmayı unutmayın. La sol la si do re si do re mi re. Re do re mi do re si re. Si bemol iki. Re do re mi do re si re. Do si re la. Do'yu tekrar uzatıyoruz. Do si re la. La'yı karar ses bütün tellere. Şimdi tekrar edelim. Hızlı şu şekilde olacak. Evet, şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Mi, fa, sol, fa natürel kullanıyoruz. Mi, fa, sol, mi, fa, re, mi. Tekrar ediyorum. Do, re, do, re, mi, re. Tekrar re'yi çarpıyoruz. Birleştirelim. Mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, re. Re, do, re, mi, do, re, si, re, do, si, re, la. Şimdi ikisini birleştirelim.
Evet, şimdi üçüncü bölümümüzde değişik bir tezahürat var tekrar. Sol fa sol yapacağız. Şu sol dördüncü parmağımızı geldi sol. Bak şimdi fa sabit yapıyoruz. Sol fa sol. Şurada bir tarama var. Şu hareket. Şu hareket bak. Ağrı şu. Bunu hızlandırıyoruz. Sol fa sol sol fa sol. Fa mi mi sol fa sol mi. Tekrar diyoruz. Evet. Fa sol la sol la sol fa sol. Dikkat edin şu andaki la aşağıdaki la. Bak şurayla karıştırmayın. Şu ince olan, şu kalın olan. Fa sol la sol la sol fa sol. Sol fa sol hızlı olacak. Fa sol la sol la sol fa sol. Mi re re sol mi re. Re do re mi do re si re do si re la. Şimdi bunu birleştirelim. Tekrar. Şimdi parçanın tamamını birleştirelim. Evet, bu şekilde çalışalım.